Bunlar bir sanat ürünü. Her biri bir sanat ürünü. El halısı, el kilimini. Bizim Anadolu'nun köylü veyahut da şehirli fark etmez dokuyucu bütün kadınların göz nuru bunlar. Bunların çöpe gitmemesi adına sanatçı da çok memnun oldu. Sıfır atık projesine destek anlamında. Bizim hiçbir şeyimiz çöp olmasın, hiçbir şeyimiz atık olmasın. Bu anlamda böyle bir çalışma yaptık. Bunlar da yine halı ve kilimlerden sıfır atık projesi adı altında bizim sanatçıyla yapmış olduğumuz bir projeydi. Sınırlı sayıda üretim yaptık. Biz pandemi süresince buna çalıştık. Ve pandemi bitince de böyle bir ürünü elde ettik. Çok iyi tepkiler aldık. İlk gösterimi biz geçen Ocak ayında, 2023 Ocak ayında Domotex Almanya'da gösterime sunduk ve çok yoğun bir ilgi aldık. Ve şimdi de burada Antalya'ya geldik. İşin aslı gören herkes çok seviyor. Yani çok beğeniyorlar. Çok yoğun ilgi var. Ama yine sanatla yapımı çok zor. Yani bunu sanatçı bizim elimizdeki atık olan parçalardan kendi kafasında oluşturduğu bir dünyayla bunu oluşturuyor. Yani benden kırmızı kilim istemiyor. Benden turuncu kilim istemiyor. Benim işim patchwork'ten sonra kalan atıl olan kısımdan bir şeyler yapmaya çalıştığı için yani sonuç olarak çok güzel. Çünkü atıldan bir şey yapmak ama hazır bir şeyden istediği zaman bana kırmızı halı renk sağlam kilimleri halıları kesip de böyle bir ürün yapmadık. Bunları sıfır atık projesi adı altında çöpümüz bile çöpe, yani halının parçası bile çöpe, tozu bile çöpe gitmeden bir sanat elde etmeye çalıştık ve başarılı olduğumuzu düşünüyorum.
Ve bu da ekonomiye kazandırıyor.
Kesinlikle. Yani çöpe gitmedi, ekonomiye kazandırdı. Ve bununla ilgili evet ve bunların satışıyla ilgili de ülkemize döviz getiriyoruz.